Herkese merhabalar. Herhangi bir kadının hayatı boyunca başına gelebilecek en güzel şeylerden bir tanesi hamilelik. Çok özel bir dönem. Beraberinde bebekle beraber pozitif enerji, mutluluk ve neşe getiriyor. Fakat yoğun hormonal değişikliklerden dolayı zaman zaman karamsarlık, duygu durumda dalgalanmalar ve hatta doğum sonrası depresyona kadar gidebilen değişikliklerde karşılaşabiliyoruz. O yüzden size benim gebelik sürecinde mutlu bir gebelik geçirmeniz için 15 tane tavsiyem var. Bunlardan birincisi, akıllı telefonlardan uzak durun. Akıllı telefonları elimize aldığımızda zaman zaman negatif şeylerle karşılaşıyoruz. Negatif haberler, negatif durumlar, ya benim de başıma gelirse karamsarlığına bizi sürüklüyor. Mümkün mertebe bunlardan, bu bilgi kirliliğinden uzak durun. Mükemmel olmaya çalışmayın. Mükemmel anne diye bir şeye inanmıyorum ben. Mükemmel olmak değil ama mükemmele yakın olabilirsiniz. Kafanızı çok fazla mükemmel olmak için uğraşmayın. Bu size ekstra stres getirecek. Ekstra stres bebeğinizin gelişmesini negatif etkileyecek. Özellikle minnettar olun. Çevremizde hastalarımız var pek çok. O kadar çok çocuk istiyor ki ama kısırlık problemi yaşıyor ve çocuğu olmuyor. Sizin şu anda çocuğunuz olmuş, gebesiniz. Bunu her gün minnet etmeniz gerekiyor, dua etmeniz gerekiyor bunun için bence. Endişelenmeyi bir kenara bırakın. Stres, kaygı, bunların hepsinin bebek üzerinde negatif etkileri olduğunu bilimsel olarak kanıtlanmış durumda biliyoruz. Sağlıklı yaşayın. Özellikle sağlıklı beslenme, egzersiz bizim için çok önemli. Özellikle yarım saat egzersiz. Mümkünse yürüme, mümkünse yüzme, pilates çok harika egzersizler gebelik sürecince yapabileceğiniz. Sevgiye odaklanın. Bebeğinizi düşünün. Yani bebeğinize o sevgiyi verin. O onu hissedecektir. Stres durumları, artan kortizol düzeyleri bebeğin gelişimini hep negatif etkileyecek. Bunu biliyoruz. Gebelik sürecince kendinizi şımartın, kendinize ödüller verin. Atıyorum mesela masaj yaptırın. Böyle profesyonel, işi bilen, gebe masajını da bilen insanlardan. Özellikle sırt ağrılarınız, bel ağrılarınız harika gelecektir. Olumsuz insanlardan uzak durun. Çevrenizde eşiniz, dostunuz, akrabalarınız, en yakın arkadaşınız bile size başına gelmiş olan negatif bir gebelik öyküsü anlatabilir. Ama onun başına gelen sizin başınıza gelmeyebilir. Veya sizin başınıza geleni o yaşamamış olabilir. O yüzden herkesin kendi gebelik öyküsü var. Her gebelik kendine özeldir. O yüzden çevrenizdeki negatif insanları mümkün mertebe uzak tutun. Onlar evet sizin iyiliğiniz için bazı şeyler size söylüyor. Teşekkür edin. Ama esas bilgiyi doktorunuzdan öğrenin ve aileniz için kendiniz en doğru kararı verin.
Tabii rahatlamaya çalışın. Mümkünse meditasyon yapın, yoga yapın. YouTube'da pek çok güzel kanal var bununla ilgili. Yoga çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Özellikle ben doğal anne diye bir şey olduğuna inanmıyorum. Doğal kavramı özellikle günümüzde kültürel karmaşa vesaire, sosyal medyanın da etkisiyle doğal kavramın şaşırmış durumda. Neyin doğal olduğunu bilmiyoruz ama bence herkesin kendi doğalı var. Doğal doğum diye atıyorum kafasına koymuş, doğal mama, doğal beslenme, doğal doğum diye kafasına kendini şartlandırıyor ama doğumda bazı şeyler senin elinde değil, bazı şeyler ters gidiyor ve bu sefer doğum sırasında veya gebelik sırasında moraller inanılmaz bozuluyor, inanılmaz stres ve bebek üzerine daha negatif etki bırakıyor. Ve aynı zamanda bu negatif etki senin partnerinle olan ilişkini de negatif düzeyde etkiliyor. Bunlar ne yazık ki hep yaşadığımız şeyler. Birinin doğalı senin doğalın olmayabilir, senin doğalın başkası için doğal olmayabilir. O yüzden lütfen bu konuda kendine çok ciddi takıntı yapmamanı öneriyorum. Tüm değişiklikleri kucaklayın. Cildiniz değişiyor, ne bileyim sivilceler çıkabilir, lekelenmeler olabilir, göbekte çatlaklar, memeler büyüyor, bütün vücut değişiyor. Gebeliğin fizyolojik adaptasyonu, bundan dolayı yakınmayın, bunu kucaklayın. Bunlar düzelecek, geçecek zaten. Çok önemli bizim için. Geleceği fazla kafanıza takmamanızı öneriyorum. Gün doğmadan neler doğar? Bazı hastalarımız işini, kariyerini düşünüyor. Bazı hastalar bebeğine nasıl bakacağını düşünüyor. Bunların hepsi zamanla gerçekten rayına oturuyor. Pek çok hastamız oldu böyle kaygılar ama bu kaygılar bir işe yaramıyor. Gelecek, evet, yeni bir hayatınız başlayacak ama bu da çok güzel bir hayat olacak bebeğinizle beraber. Önemli olan artık buna karar vermişsiniz. Önemli olan bu sürecin sağlıklı devam etmesi bebeğinizle beraber. Özellikle okuyun. Bol bol okuyun. Bilgilenin, haberdar olun. Her şeyden haberdar olun. Siz bilin. Kulaktan dolma veya sosyal medyada gördüğümüz bazı kirli bilgilerle kendinizi kirletmeyin. Bu çok önemli. Okuyun, okuyun, okuyun. Bu sizin çok işinize yarayacak zamanı geldiği zaman. Özellikle yine bebeğinizle ilişki kurun. Bebeğinizle kontak kurun. Ona düzenli olarak şarkı söyleyebilirsiniz. Onunla konuşabilirsiniz. Ona hissettirebilirsiniz onu ne kadar sevdiğinizi ve beklediğinizi. Çünkü eve yeni bir misafir gelecek ve bu misafir kalıcı olacak. Ve en önemlisi belki de son önerim, bu işin keyfini çıkarın ya. Gebelik size bahsedilmiş çok özel bir durum, çok özel bir dönem. Keyfini çıkarın, alışveriş yapın, bebeğe hazırlanın, kendinize alışveriş yapın. Özellikle gebelik kıyafetleri, bebeğin kıyafetleri, emzirme odanızı hazırlayın. Bu işin keyfini çıkarın. Bence bunlara dikkat ederseniz gerçekten sorunsuz, çok güzel bir gebelik süreci geçireceğinizi düşünüyorum. Umarım bu video faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler.